Hazel, ne haber?
Ne var?
Şu camını kapatalım azıcık aşağıya doğru. Çünkü gece oldu. İçerisi ne yapmasın, görünmesin değil mi? Ha, yok o kadar inmeyeceğim, merak etme. <laughs> O kadar inmeyeceğim. Ya Hazel çok güzel oldu bunlar. Merhaba. Nasılsınız? Her şeyin çok güzel oldu gerçekten. Çok beğendim ben. Bayıldım. Beşiğin de çok güzel olmuş. Beşiği yapan kişiyle bunları yapan kişi de aynı kişi.
Sabun.
O yüzden çok güzel oldu. Ya sabunların da var. Bakayım. Oo, ne bu?
Avokado.
Avokado. Başka neyin var?
Elma.
Elma. Oo, çok güzel.
Ama limon da vardı, bunu ben aldım. Yıkadım elimde dün.
Öyle mi?
Totito toplarımı.
Çok güzel kokar zaten.
Zaten bu mu?
He?
Boyamışlar. Bu mu?
Öyle mi?
He.
Hmm.
Bak. Bak.
<laughs>
Böyle bak buraya yere oturdum bunu. Bu da
Başka? Portakal da var mı?
Mandalina var.
Bu nasıl mandalina ya? Bir kısmı olmuş, bir kısmı olmamış mandalina. Çok güzel.
Bak. Tut.
Çok çok da güzel kokuyor değil mi? Yiyesi mi geliyor?
Oh, sen de tut. Sen de tut.
Uf, nefis. Oh, mis gibi kokuyor gerçekten. Bayıldım.
Bir de mandalina.
O nedir?
Bu da totita totita, bu da çilek.
Bakayım.
Sen de.
Oo, nefis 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 kokuyor gerçekten.
Bunu tutalım. Oh, bu da yumurtacı.
Bakayım. Bu da nefis. Hay Allah'ım, bayılacağım ya. Ay kalemlerin de. Burada farklı kalemlerim var sanki. Bu ışıklı mı? Ya, yani, aa, ışıklı kalem. Bu da inekli mi? Mö. Çok güzelmiş odan gerçekten. Odanın son hali bu şekilde Hazel.
Bak bak, bunu toplayalım. Bu
Ne o?
da popo atıyor.
<laughs> Çok güzel kokuyor bakayım.
<laughs>
Ah, tabii tabii.
Bu ne tuttu?
Aa, burada ayıcık ne yapıyor bakalım. Ne yapıyorsun ayıcık?
Bu da popo tutuyor.
<laughs>
<laughs> Popo tut. Oh, o da limon tutuyor.
Limon limon kokuyor. Evet, çok güzel.
Portakal.
Saatini de oraya koy bakayım.
<laughs>
Saat kaç ona bakayım bir dakika. Saate bakayım. Saat 7:20 geçiyor.
Ay sabunum oldu.
Al yerine koy bunu da saatine.
Ne?
Yeni odan gelecek. Bu güzel odala eşyalarına bay bay diyeceğiz Hazel. Değil mi?
Evet. Ve
<laughs>
başımın sabunu bitti.
Hayır hayır.
Ama
Tekrardan kullanmayalım bence. Onlar süs olarak sende kalsın.
hayır bitme, bitti bu.
Ama bitmedi ki de hala orada o. Onu bitiremeyiz. O çok büyük bir sabundu. Bir kere bunlar süs için.
Bakayım. Bakayım.
Bak gel. Hazel'in böyle süsleri var. Çok güzel. <laughs>
Yok, bitmiş yok. Yok, bitmiş yok.
Hayır bence onu yerine koy. Onlar senin süsün olsun. Arkadaşların evine geldiği zaman onları ona koklatırsın dersin. Çok güzel kokuyor arkadaşım.
Tamam, yarın adet adım derdim bunu derim.
Tamam.
Tamam. Bana ben söylerim de bunlar sabun biliyorum toplayalım.
Evet sabunlar zaten. <laughs>
Bakın dalım bakın bu yana. Dalım bakın bu yana nereye? Dalım.
Oo, bunlar ne?
Bunlar.
Bu da ötmeye başladı kendiliğinden.
Ay
Kapatır mısın?
son peynir tutarım. Yine var. <laughs> Yine var. Ay. Ay.
Yavaş yavaş koy bakalım yerine.
Ay tut artık. Ay. Eyvah.
Eyvah. Dur bakalım yapalım.
Pimini pe.
Ver ben yapayım.
Pimini ta. Bunu burada
Şöyle yapalım.
Bunu ben atat.
Tamam bir dakika şunu halletmem gerekiyor. Eyvah ameliyat edeceğim bunu şimdi. Dur bakalım yapabilecek miyim tek elimle.
Ben elimden yoktu.
Evet yapabildim. Çok şükür. Annemi istiyorum ben. Hadi gel. Anne kardeş, anne çocuk.
Annem. Bu bunu yatağı burada. Bu da bunu bak bunu gösterelim. Ben bunu çöpe atmadım.
Öyle mi?
Evet.
Onu aç bakayım. Ondan ışık geliyor mu? <laughs> Disco, disco.
Ama tutamıyor böyle tam.
<laughs> Bundan gelmiyor. Bu sadece ışıklı.
Böyle mi?
Üzülme, üzülme.
Altına bak.
Üzülme.
Altına bak.
<laughs> Çok güzelmiş.
Ben bayıldım.
Anne neredesin?
Bu
Mememi bitirdim. Neredesin?
yemeğe gittim kızım, evet.
Ha. Anne elimi titriyor. Annemin ateşi barattı.
<laughs> Sürekli ağlıyorsun ama kızım.
<laughs>
Hazel'cim tekrar tokalarına merak ettim ben.
Dur.
Polly Pocket oyuncağın içindekilerin hepsini tamamladın mı?
Tamamladım.
Göster bakalım içinde neler var. Ona merak ediyoruz. Evet.
Tamam.
Onu merak ediyorum.
Bunu ben istedim böyle.
Nasıl oldu? Git anlat bakayım. Orada çocuk he.
Ama benim şimdi iğne yapma.
Kim yaptı iğneyi?
Tuttur.
Acıdı mı? Ağladın mı?
Tuttu.
Doktor kötü mü? Kötü müydü?
Hı?
Hmm. Ama sana hediye verdi sonuçta.
Hı? Evet ama. Bak, dün ne yaptı? Tuturu tanıtırdı. Ben de yoruldum ben de.
Hı.
Tuturu tanıtırmak istedim.
Sonra?
Ay, tanrım arıyor yedim.
Hı.
İhtiyaç tuturu tanıtırdı. Bak annem.
Hı.
Biliyor musun ben şey istedim.
Ne istedin?
Ben bunu istedim.
Neyi? Oyuncağı mı?
Hayır. Şunu istedim.
Neyi ya?
<laughs>
<laughs> Ne istedin söylesene Hazel ya.
Söylemeyeyim. Bu kötüydü.
He tamam. Kötüyse söyleme o zaman. Kötü şeyler söylenmez, değil mi? Al.
Gider şeylerdi.
Güzel şeyler söylenir, evet.
Dur. Aa. Adam attım bana şey göndermiş. Şunu göndermiş.
Kim gönderdi?
Bak adam attım şurada yedi yaptı. Şurada yedi yaptı. Adam attım şuradan bana yedi yaptı. Şuradan bana yedi yaptı. Adam attım. Dur. Tutalar. Ben de dedim.
Aa çok güzel. Deniz yıldızlı hem de. Ama bak şurası çıkmış sanki.
Ne?
Baban da sana her seferinde bozuk toka alıyor.
Bak artık hayır bunları artık atarım babamı ver.
Hmm, iyi bakalım.
He.
Bu ne? Işıklı olan şey.
Şu mu?
Hı hı.
Bu
Ne olduğunu merak ettim ben de.
ışık. Bu ışık.
Nasıl bir ışık ki?
Işık.
Hazel. Sen 2020'de doğdun Hazel'cim.
Hayır olmadım.
<laughs> Bakayım ona.
He.
Oo, ışığı kapat bakayım. Ne oluyor ışığı kapatınca?
Kapat gel. Ah, korkuyorum. Eyvah.
İşitleri.
Eyvah. Eyvah. Disco disco. <laughs>
Ne yapıyorsun arkadaşlarım?
İyiyim arkadaşım.
Buradan bana arkadaşlarım için göndermiş. Buradan.
Işık mı? Karanlık ışıktayız.
Şuradan yetiyor. Şuradan bana arkadaşlarım için göndermiş.
Ha. O nasıl bir hediye ya öyle?
Acaba oyuncak mı?
Bilmem.
Acaba büyük tota mı?
Olabilir aslında. Büyük toka da olabilir.
Ay etet yapıyor bana. Etet eteyim ya.
<laughs>
İşim var benim. <laughs>
Ay şu zaman ışığı ya.
Ay.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Karanlık oldu zaten. Zaten karanlık oldu.
Ben dedim ötedim ağladım zaten. Minnini minnini mau. Anne ben şu mu?
Düşmez.
Amşiyor.
Düşmez bak. Çekebilirsin yine bak. Düşmez şu an. Hı. Hı. Düşmez.
Aa. Şunu alalım da tatlarımı tatlarım. Bakın neler.
Ne kadar çok tokan varmış.
Ben tatlarım. Bakın.
İyi ki de boyadık ha bu şeyini. Şimdiki halini daha mı çok beğendin Hazel? Hı? Beğendin mi nasıl? Söyle.
Bu yeşil pen.
Aa, çok tatlı. Bunu hatırlıyor musun kimin yaptığını?
Evet.
Kim yapmıştı?
Bakın.
Samsun'daki bir abla değil mi yapmıştı bunu?
Evet.
Bakalım ne yazıyor bir dakika. Hazel.
Bak bak bak. Burada oyuncaklarında dün oynadım yatıyor burada.
Ha, simli.
Batın, bak bak batın tuttu.
Kelebekli. Bunları sana kim almıştı Hazel?
Dedi.
Duygu almıştı sana. Bakayım. Oo, çok güzel. Bizim de küçükken böyle vardı biliyor musun? Kelebekli tokamız.
Evet benim de çiçekten.
Şunları da boşaltalım mı? Bakalım onlara ne var diye.
Dur. Batın tuttu. Bunu bana babaannem Mahmut tuttu yerleri taptı. Diğeri burada. Diğeri burada.
Ben sana geçen bir sürü toka aldım hatırlıyorsun. Seni şeye bıraktım işte kum havuzuna. Dedim sana gel uslu durursan sana toka güzel şeyler alırım.
Ben daha da söyledim.
Ne söyledin Ravza'ya?
Daha da dün bana annem bunlar aldı.
Mutlu oldun mu peki?
Evet oldum tuttu derler.
Peki sana şu odana kavanozlar aldı. Onlar için
Ay şimdi hadi ya. Ay şimdi demeye başladı.
kavanozlar için mutlu oldun mu peki?
Ay şimdi hadi.
Gelmesin çişin.
<laughs> Adımı yaptım ama.
Yapmak mı istiyorsun?
Hayır yaptım. Yok yok. Süt için baba.
<laughs>
Bunu yap.
Bir sürü tokalarım var.
Ay ayağım ağrıdı.
Bunlardan biraz da arkadaşlarına verelim mi? Başkalarına da verelim. Hediye edelim. Nasıl olur?
Şunu yetelim mi?
Aa, düştü.
Ay. Ayıma söyleyelim. Ay. <laughs> Ben.
Sürekli düşüyorsun. Aa, telefonum şarjı bitiyor. O yüzden kapatmamız gerekiyor kamerayı. Kameraya salla sen.
Bye. Bye.
Bye bye. Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Ay şunu tutarsadım.
Neyi göstereceksin? Hemen göster. Hemen göster. Hemen göster. Hemen göster. Wow, çok güzel. Senin zaten bir sürü güzel şeyin var ya. Benim hiç yoktu küçükken böyle Hazel.
Benim de bunu da tutamam da.
Bakayım. Wow, çok güzel. Oo, işte en güzeli de bu, biliyor musun? Ben takar mısın? Bakayım.
Ama topar.
Kopmaz annem, kopmaz.
Bunu
Haydi bay bay. Hoşça kalın.
tutalım.